Çok bekledim. Bazen öyle çok bekledim ki neyi beklediğimi unuttuğum zamanlar oldu. Önce saat başı baktım geliyor mu diye. Sonra iki, üç defa. Sonra haftada bir derken acılar yer etti içime ve kana karıştı içimde ne varsa. Beklemiyordum artık, umudumu yitirmiştim. Tam aklımla kalbim arasında bir yere koymuştum ki seni. Çıka geldim bir yaz yağmuru gibi. Öyle güzel düştün ki hayatıma, tek bir soru sormadım bile. Şimdi tam da senle anıları bırakıp senle anlara dönmüşken yine gidiyorsun demek. Peki git, bittikçe git, gittikçe bit. Yarım bile kalmasın bu aşk, yaralı kalsın. Biz murat alamadık, bırak hayat intikam alsın. Biliyor musun? Bazen o kadar çok beklediğine değmiyor. Gitmek için geliyorsan bitmeden gitmeyeceksin. Bir ümit veriyorsan onu öldürmeden, gerçekleri güldürmeden gitmeyeceksin. Acıdan beslenen bu sevgiye ziyafet vermeyeceksin. Keşke ya da belki hafifletmez hiçbir vedayı. Kısa ve kararlı olsun sözlerin. Yönün ayrılığa dönükse eğer geride kalanı düşünmeyeceksin. Attıkça her adımı atacaksın içinden adı konulmayan, adı duyulmayan ne varsa. Öldürdüm diyeceksin. Hem onu öldürdüm, hem onda öldüm. Hem sevdiğimi kaybettim, hem sevdiğimi ayıp ettim diyeceksin. Dedim ya, uzatma bu vedayı. Celladı olduysan bu sevginin, sözlerin keskin olsun. Kanatsa da içine susacaksın. Hem gidip hem de seviyorum demeyeceksin. Hadi bitir artık bu vedayı. Sana edecek bir kötü lafım bile yok. Yoluna hiç çıkmadım, çıkmayacağım. İyi olacağım ve seni de hep iyi hatırlayacağım. Belki dilimde söylemeyi unuttum birkaç sözüm vardır. Ziyanı yok, onu da yutacağım. Boş kaldıkça ellerim, gecenin ellerini tutacağım. Ölüm kalksa ayağa, ben yerine yatacağım. İçin rahat olsun. Sen daha beni unutmadan ben seni unutacağım.